Dünyamızın enerji ihtiyacı her geçen gün artıyor. Buna karşılık enerji kaynakları azalıyor, tedarik sorunları büyüyor, maliyetler artıyor ve iklim değişikliği dünya için büyüyen bir risk haline geliyor. Consus Enerji bünyesindeki Türkiye'nin lider enerji hizmet kuruluşu TRES'te birleşik ısı ve güç santralleri ile güneş santralleri sistemleri ile öz tüketime dayalı yerinde enerji üretimi ve yönetimi çözümleri sunuyoruz. Enerji santralleri için gereken tüm tasarım, kurulum, finansman ve işletme sorumluluklarını TRES uzmanlığıyla üstleniyoruz. İşletmelerin herhangi bir yatırım maliyetine katlanmadan enerji giderlerini düşürmelerini, kesintisiz enerjiye ulaşmalarını sağlıyoruz. Sanayi tesisleri yanında hastaneler, havalimanları, oteller ve alışveriş merkezleri TRES'te sunduğumuz çözümleri tercih eden işletmelerin başında geliyor. Şimdi bizimle irtibata geçin, TRES uzmanlığıyla tesisinizde yapacağımız ücretsiz keşif ardından en verimli enerji performans çözümlerini size hiçbir yatırım maliyeti çıkarmadan hayata geçirelim. Enerji uzmanlığımızla yatırımı ve işletmeyi biz üstlenelim. Siz de işletmenizin ısı ve elektrik ihtiyacını kendi kojenerasyon, trijenerasyon veya güneş santrallerinden karşılayarak enerji giderlerinizden tasarruf etmeye başlayın. Tasarruflu enerji için hemen harekete geçin.